Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, internetten almış olduğumuz Mercek e, Xenon far elektrik tesisatı bağlantısı nasıl yapılır? Elektrik tesisatı bağlantısı set halinde çıktığı için bağlantı yerlerini bildiğiniz sürece çok basit yapılıyor. Bu kutu e, komple tesisat ve e, malzemeleri içeren şekilde gönderiliyor. Mercek, ampulü, balastları ve elektrik tesisatı da içinde. Şimdi ben bunun tesisatının bağlantısını yaptım. E, detaylı olarak anlatacağım. Bağlantı e, elektrik olarak da bağlantıya güç kaynağı, bilgisayar güç kaynağımızdan yararlandık. Bağlantıyı anlatayım. Mercek, e, bunlar da parklara gidiyor. Park e, ampulüne giden soketten elektrik alabilirsiniz. Bu Angel'ın yanması için. O basit zaten. E, merceğin içindeki ampulümüz bu. Ampulün soketleri zaten farklı olduğu için birbirine takma gibi bir şansınız yok. E, soketlerini balast dediğimiz kutuya bağlıyoruz. E, ko- kontrol paneli var. Kontrol panelinden gelen kabloyu da balasta bağlıyoruz. Yine dediğim gibi soketi farklı bunun. Kontrol panelinden gelen bir de e, uzun farları yakmak için e, bağlantı yapacağımız soket var. Bu da merceğin üzerinde e, içinde perde var. Perdenin açılmasını sağlıyor. Açıldığında uzunları yakmış oluyor. Onun bağlantısı. Yine dediğim gibi kontrol panelinden gelen kablo balasta giriş yapıyor. Aynı zamanda uzun farlar için merceğe bağlantı yapılıyor direkt. E, ve bir de eksi kutbundan e, elektrik akımı almak için kablomuz var. Bunu araçta şase olan her yere bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi balasta bağlantı yapılıyor. Ampullere balastan çıkan bağlantılar yapılıyor. Ee, bu bağlantıları yaptıktan sonra şaseden de e, bağlantımızı yapıyoruz. Aynı şekilde de sol farda da bunlar mevcut. Yine gördüğümüz gibi. Ben şaseleri ikisini birbirine bağladım. Sonrasında da güç kaynağının e, eksi kutbuna bağladım. Bağlantısını yaptım. Buraya kadar kolay. Buradan sonrasında da e, kontrol paneli bağlantısı var. Kontrol panelinde e, bir artı kutba bağlanan e, kablomuz var. Arada sigortamız var. Aynı şekilde artı kutbuna bağladık. Bu arada arkadaşlar e, Güç kaynağımızın sarı kablosu on iki volt vermekte. Kırmızı kablosu beş volt vermekte. Biz siyahlardan herhangi birine eksi kutbunu e, test edecekseniz eğer ki ya da kullanacaksanız böyle bir güç kaynağı, e, siyahlar eksi kutbu olarak geçer. Kırmızı beş volt, sarı on iki volt olarak geçer. Bilginiz olsun. Şimdi kontrol panelinden artı kutbuna bağlantıyı da yaptık. Farlara giden kabloların bağlantılarını da yaptık. Sonra bir kablo daha var. Buraya da ee, uzun ve kısa farların bağlantılarını yapacağız. Bazen sizinkiler de e, farlarda üçlü soket şeklinde olur. Onu buraya direktmen takmanız yeterlidir. Üçlü yoksa bu da yanında ek olarak geliyor şu kablo. Bunun bağlantısını yapıyoruz. Sonrasında böyle bir bağlantımız var. Bunda da e, siyahın biri mavi, kısalara siyahın diğeri ve kırmızı uzunlara bağlanacak şekilde e, soketlere bağlantı yapmamız lazım. Ben işte eksi ikisi de siyah olduğu için şu an güç kaynağımızın eksi kutbuna e, ikisini bir bağladım. Artı kutbunun da kablosunu aldım. Şimdi maviye değirdiğim zaman kısalar yanıyor. E, kırmızıya değirdiğim zaman uzunlar yanıyor. Aynı şekilde fardaki sokette kısalara e, komut verildiğinde buradan gelen elektrik kısaları yakacak. Uzuna komut verildiğinde uzunları yakacak. Şimdi teste geçelim. Güç kaynağımız çalışıyor. Tesisatımız bu şekilde bağlı. Şimdi testimizi yapalım. Dediğim gibi e, eksi kutbu bağlı. Şimdi kısaların artı kutbuna değiriyoruz. Şöyle göstereyim. Kısalar yandı. Bu şekilde. Şimdi uzunlara geliyoruz. Uzunlara elektrik verildiğinde o da bu şekilde yanacak. O da bu şekilde yanıyor. Bağlantısı şekli çok kolay. Dediğim gibi tesisatı tamamen baştan sona takip ederek bağlantısını yaparsanız basit bir şekilde e, montajınızı tamamlarsınız. Kısalar, uzunlar. Bu arada e, bu mercek farlar araçlar için muayeneden geçer ama mercek olduğu takdirde motorlu e, xenonlar muayeneden geçiyor. Bilginiz olsun. Ben memnunum. Şimdi e, bundan sonraki videolarda da e, araca nasıl montaj edilir onları anlatacağım. Şimdi bağlantısını anlattık. Videomuz bu kadar.